Evet arkadaşlar, 29. TYT denemesindeyiz. İlk sorumuzda K ve M <clears throat> katı cisimleri ile L sıvısının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Eşit hacimli K ve M cisimleri içinde L sıvısı olan yeterince büyük bir kaba bırakılıyor. Hangileri doğrudur? Hemen bakın şöyle çizelim bir kabımızı. Bunun içerisine ne koyacağız? L sıvısını koyacağız. Evet, K. Şimdi yoğunluklara bakalım. Eğim yoğunluğu verir. Eğimi en büyük olan K. K'nın yoğunluğu büyüktür L'nin yoğunluğundan. O da büyüktür M'nin yoğunluğu. Şimdi K o zaman dibe batacak arkadaşlar. Yoğunluğu daha büyük olduğu için K cismimiz ne olacak? Burada bakın yoğunluğu en az olan M olduğu için de M cismimiz de yüzecek. Şurada yazıyorum. Bakın M cismimiz. Evet, L sıvımız. Diyor ki buraya bakın bırakılıyor. <clears throat> Hangileri doğrudur? K cismi M'den daha fazla sıvı taşırır. Neden? Çünkü bakın burada K cismi dibe battığı için bütün hacmi kadar sıvıyı taşırır. M ise yüzdüğü için battığı kadar sıvıyı taşırır. Evet, bu ifade K cismi M'den fazla sıvı taşırır ifadesi doğru. K ve M etkiden kaldırma kuvvetleri eşittir diyor. Bu tamamı battı. Hayır. Bunun kaldırma kuvvetiyle bunun kaldırma kuvveti aynı değil bakın. V batan çarpı FK yazayım. V batan çarpı D sıvı G formülünden hatırlayın. Evet, batan hacmi K'nın daha fazla. Eşit değil. Bunu da anladık. K batar, M yüzer. Evet, bu doğru. O halde cevabım 1 ve 3 D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuzda Zehra sıcaklıkları 20 santigrat derece olan iki farklı A ve B sıvılarını özdeş ısıtıcılarla 5 dakika süreyle ısıtılıyor. Bakın buraya hemen A sıvısı diyelim. Buraya da B sıvısı koyalım. Evet, özdeş ısıtıcılarla dediğimde şöyle ısıtıcımızı da şöyle çizelim. Hafifçe bakın şöyle ısıtıcımızı silelim. 5 dakika bunlar ısıtılıyor. 5 dakika ısıtılıyor. Özdeş iki termometre ile kullanılarak son sıcaklıklarının A'nın 30 santigrat derece, B'nin ise 60 santigrat derece olarak ölçüyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. İlk sıcaklıkları bakın neydi? 20 idi. Bununki 30'a çıktı. Yani Delta TA dediğimizde ne kadar fark var arkadaşlar? 10 santigrat derece. Delta TB dediğimizde ne kadar bir sıcaklık var? Ve bakın buradan 40 santigrat derece değil mi? 40 santigrat derece bir fark var. 40 santigrat derece, 10 santigrat derece fark. A sıvısının aldığı ısı enerjisi daha fazladır. Şimdi özdeş ısıtıcı 5 dakika süreyle her iki kabada aynı ısıyı vermiştir. Aldıkları ısı eşittir. Bu yanlış. Son sıcaklıklardan A sıvısının sıcaklığı B'nin yarısıdır. Şimdi 60 ve 30 santigrat olarak birbirinin yarısıdır diyemiyoruz arkadaşlar. Yani 30 santigrat 60'ın yarısıdır değil. Ancak Kelvin sıcaklıklarında Kelvinler birbirinin iki katı yarısı gibi ifade kullanılabilir. Çünkü mutlak sıcaklığı, gerçek sıcaklığı Kelvin ölçtüğü için santigrat ve Fahrenheit'lerde biri diğerinin iki katı ifadesi, yarısı ifadesi kullanılmıyor. AB sıvıları karıştırılırsa son sıcaklık 45 derece olur. Bunların biz ısı sığalarının eşit olduğunu <coughs> affedersiniz, ısı sığalarının eşit olduğunu bilmiyoruz. Eğer ısı sığaları eşit olsaydı, yani M, C ifadeleri eşit olsaydı, yani biz o zaman ne yapacaktık? Bunların sıcaklıklarını toplayıp 2'ye bölecektik. 45 derece olur diyecektik. Ama bize burada ne demişti? Farklı AB sıvıları diyor. Isı sığalarının aynı olduğunu bilmiyoruz. Evet, son sıcaklıkları A sıvısının 86 Fahrenheit, B sıvısının 172 Fahrenheit. Şimdi Kelvin'i Fahrenheit'e çevirirken veya pardon, santigrat'ı Fahrenheit'e çevirirken şöyle bir formülümüz vardı. C bölü 100, F bölü 100 eksi 32, değil mi? Evet, F eksi 32 bölü 180 diye bir ifade vardı. Bakın. Burada bakalım arkadaşlar ne çıkacak? C değerimiz kaçtı? Mesela o 30'du. 30'u koyalım buraya. 30 bölü 100. Burada F eksi 32 bölü 180 diyelim. Buradan bir sıfırı götürelim. Buradan da götürelim. Buradan bir sıfırı götürelim. Buradan da götürelim. Burada ne kalır? Bakın 54 kalır. 54. Bunu da bunun karşısına koyarsak 54'ün karşısına koyalım bakalım. 54, 32 ile toplarsak Fahrenheit'ta 54 artı 32 ne yaptı? 86 Fahrenheit olduğunu gördük. Ama B sıvısının 172 olur mu? Buradan mesela bu 172 olur mu? Buraya 60 dersek ne olurdu? Evet, 60 olursa Burada 6 kalır. 2 katı olur. 2 katı olur. Bunun 2 katı 6 ile bunu çarparsak 54'ü yani ne olurdu arkadaşlar? 54'ün 2 katı 108 olur. 108'i de 32'yi eklersek 172 olmuyor. Yani bu yanlış. Tekrar kontrol edebilirsiniz. B sıvısının ısı sığası A sıvısının ısı sığasından küçüktür. Şimdi bakın B ısı sığası bunun küçük olmalı ki aldıkları ısı eşit çıktı olduğundan QMC delta T bakın. Bunun delta T'si büyükse aynı ısıyı veriyoruz ya, MC'si sığası küçük olması gerekir. Bunun delta T'si küçükse MC'si büyük olması lazım ısı sığası. Çünkü aynı ısıyı veriyoruz. B sıvısının ısı sığası A sıvısının ısı sığasından küçüktür. Evet, B'ninki gerçekten küçük olmalı. Cevabımız E. Üçüncü sorumuzda X, Y noktasal ışık kaynakları opak küresel engel ve perde ile kurulan şekilde sistemlerden hangileri de X kaynağının yatay doğrultudaki hareketi yarı gölge alanını değiştirir diyor arkadaşlar. Artırır veya azaltır demiyor bakın. Hemen buradan ışınlar çizerek gölge ve yarı gölgeyi nasıl oluştuğuna bakalım. Buradan bir ışın çizdim. Bakın buraya geldi. Bundan bir de buraya çizdim. Altına ve üstüne ışınlar gönderiyoruz biliyorsunuz. Bir de buradan yukarıya doğru çizdim. Buradan da bir de aşağıya doğru çizdim. Şimdi aradaki bölge, hatırlayın arkadaşlar, şu aradaki bölge. Şöyle yapalım. Bunun oluşturduğu şurası bakın. Şöyle bir çember oluştururken bu da yukarıdan şöyle bir çember oluşturacak. Ve şurası karanlık olan bölge, şurası tam gölge. Şu aralar ise yarı gölgedir. Şimdi ben bakın, ben bunu geri veya ileri, ileri veya geri hareket ettiğimde şöyle makas örneğini hatırlayın. Şu makasın ağzında bir cisim var. Makası geriye doğru çektiğiniz zaman makasın ağzı ne olur? Kapanır. Makası ileri doğru ittiğiniz zaman bu cisim burada durduğu için makası biraz daha ağzını açacağı için bu ışınlar açılır. Bunların açılması veya daralması da şuradaki yarı bölgeleri ne yapacaktır? Etkileyecektir ister istemez. Şimdi bakalım diğerine. Bu değiştirir. Şuraya geldik. Bakın bunu çizdim buraya. Bir de bunu buraya çizdim. Buradan da yine üstüne ve altına ışınlar gönderdim. Bakın şu şekliyle gönderdim. Bu nasıl oluştu? Şuraya bakalım. Ortada bakın şöyle bir tam gölgemiz var. Bir de etrafında şöyle bir yarı gölgemiz olacaktı burasında. Yine aynı şekilde bakın. Bunu Makas olayını düşünün. Şunu ileri çektiğimiz zaman şu biraz daralacak bu aralık. Dolayısıyla yarı gölge büyüyecek. Bunu ileri doğru ittiğimizde bu makasın ucu açılacak. Dolayısıyla şurada daralacak. Yarı gölge yine değişecektir arkadaşlar. O zaman X'in hareketi burada da yarı gölgeyi etkiledi. Buraya gelelim bakın. Hemen tekrar burada yapalım. Burada sadece bunu çizmemiz yeterli. Bu çizdim bakın buraya. Bir de buraya çizdim. Şimdi ne oldu burada? Bakın arkadaşlar şöyle bir de buraya bir daire çizeyim bakın. Tam bir daire oluştu artık burada. Şu şekliyle bir daire oluştu. Bu dairemizde normalde tam gölge oluşması gerekiyordu. Ama şu kaynak burayı aydınlattığı için bunun adı artık yarı gölge olmuş oldu. Burası yarı gölge. Aynı şekilde X bu tarafa doğru giderse bu tamamen yarı gölge. Tek bir gölgemiz var. Buraya giderse bu ne oluyor? Burada daralıyor. Buraya gelirse büyüyor. Demek ki X'in hareketi yine burada yarı gölgeyi etkiledi. O halde 3 şekilde de ne olmuş oluyor? Yarı gölge X'in hareketine etkileniyor. Cevabımız E. Dördüncü sorumuzda özdeş diyor bakın arkadaşlar. KL cisimleri özdeş dinamometrelerle X, Y sıvılarında şekilde gibi konumda dengededir. K cisminin bağlı olduğu dinamometrede okunan değer daha büyük olduğuna göre K'daki değer daha büyük. Bakın burada DK diyelim dinamometrenin gösterdiği değere. DK'nın gösterdiği değer DL'den daha büyüktür. Daha büyüktür. Bu şu anlama geliyor. Burada bakın burada bir kaldırma kuvveti var. Fx diyelim buna da. X sıvısının uyguladığı bir kaldırma kuvveti. Bir de buradan Fy var. Y sıvısının uyguladığı kaldırma kuvvet. Bunların ağırlıkları eşit, özdeş oldukları için G, G diye ifade edelim. Şimdi K'nın değerinin büyük olması ne demek? Buradan daha çok kaldırma kuvveti, daha az kaldırma kuvveti uygulanıyor demektir. Daha az kaldırma kuvveti uygulandığına göre hacimleri de aynı ise X'in yoğunluğu daha azdır. Çünkü kaldırma kuvveti de V batan D sıvı çarpı G'den hesaplanıyordu. Batan hacimler aynı. G sabit. Sıvının yoğunluğu etkileyecek. X sıvısının öz kütlesi Y sıvısının öz kütlesinden küçüktür. Evet, hacim aynı olmasına rağmen yoğunluğu az olduğu için az kaldırma kuvveti uygulanıyor. Az kaldırma kuvveti uygulanınca da dinamometre daha büyük değer gösteriyor. Bu ifade doğru. L cismini etkeden kaldırma kuvveti K cismini etkeden kaldırma kuvvetinden büyüktür diyor. Yani şimdi kaldırma kuvveti, evet, Büyüktür. Niye büyüktür? Hacimleri aynı. Y sıvısının yoğunluğu daha fazla. Yoğunluğu daha fazla. O zaman kaldırma kuvveti daha büyük. Daha büyük olduğu için de daha az değer gösteriyor zaten. Evet. L cismin etkeden kaldırma kuvveti daha büyüktür. KL cisimler yer değiştirirse dinamometrelerde okunan değerler değişmez. Niye değişmez? Çünkü cisimler özdeş. Aynı hacim, aynı kütleye sahipler. Evet, değerler değişmez. Üçü de doğru. E seçeneği cevabımız. Beşinci sorumuzda arkadaşlar, şekildeki X, Y, Z mıknatısları özdeştir. Özdeştir ise itme güçleri, çekme güçleri aynı demektir. Mıknatıslar sürtünmesi yatay düzlemde iken X ve Z sabitlenmiştir. Evet, bunlar sabit. Şöyle şuradan mesela şöyle sabit olduğunu anlamak için şöyle bir nokta koyalım. Evet, bunlar sabit. Y mıknatısı serbest bırakılınca ok yönünde hareket ettiğine göre 1, 2, 3 numaralı kutupların işareti ne olabilir? Evet, şıklardan gideceğiz burada. Evet, bir N olsa, bakın şuraya bakalım, N yazıyorum. Burası da 2 N olsa iter. O zaman burası S olacaktır. Bu tarafa hareket edebilmesi için bakın ne demişti? Burası 3, 3 N olmalıdır diyor. N. Zıt kutuplarda çeker. Zaten bu itiyor. Bu da çekiyor. Okey. Bu doğru oldu. Bakın bu tamamen doğru. Şimdi bakıyorum ki 1 ile 3 bir diğerinin tersi. O aynı şeydir. Bakın 3 de olabilir. S iken S iter. Burası N olur. Burası da S olursa N S'de çeker ve aynı şey yine geçerlidir. 3 de doğru. Acaba 2 olabilir mi? 2 burada, şurada deneyelim arkadaşlar. Tekrar bakın. Burada çizelim bunları. Burada deneyelim. Tekrar aynı şeyi orada yaparsak karışır biraz. Şöyle biraz şekilleri basitçe çizelim. Şöyle çizdim, çizdim. Diyor ki evet, birincisi S olsun diyor. S olsun. Bu da S olsun diyor. Tabii ki burası N olur. Burası da N olsun diyor. Şimdi bu bunu iter. Evet. Bu da bunu da iter. Bu da bunu iter. Bakın buradan itme kuvveti. Ama bu bu tarafa doğru hareket ettiğini söylüyor. Bu itiyor. Evet. Bu da itiyor. Bu tarafa hareket edebilir mi? Şimdi şöyle bir şey var. Mıknatıslar arasındaki itme ve çekme kuvveti mıknatısın kutup gücüne bağlı olduğu gibi aradaki uzaklığa da bağlı. Aradaki uzaklık da ters orantılı. Bize şurada aralarındaki uzaklıkların D, D, X, X gibi eşit olduğuna dair bir bilgi vermemiş. Eğer burası daha uzaksa buradaki itme gücü zayıftır. Bu yakınsa bunun da itme gücü daha fazladır ve bu tarafa da hareket edebilir. Bu da doğru ihtimalleri söylüyor zaten. Cevabımız E seçeneği olacaktır.
Altıncı sorumuzdayız. Dirençler ve pil üzerinden geçen akımların gösterildiği şekildeki elektrik devresinde üreticinin gerilimi ve dirençlerin gerilimleri sırasıyla V1, V2'dir diyor. R2 büyüktür R1 ise hangisi kesinlikle yanlıştır? Arkadaşlar bu ana kol akımı. Bakın. Ana kol akımının bir kısmı buraya, bir kısmı buraya geçecektir. O halde ana koldaki akım kesinlikle kollardaki akımdan büyüktür. Bu ifade doğru. Paralel kollardaki gerilimler her zaman eşittir. Bakın ana kolda yani pilin bulunduğu yerde bir direnç yoksa evet, buradaki gerilimler eşittir arkadaşlar. Bu da doğru. Ve bakın bunlar birbirine eşit olduğu gibi buradaki gerilimler pilin gerilimine de eşittir. Yani bu V, burası V1, burası da V2. Bunlar üçü de birbirine eşittir. Bu da doğru. Bakın ana koldaki akım bir ikincisinden büyükse birden de büyüktür kesinlikle. Akımlar eşit midir? Akımların eşit olabilmesi için dirençlerin eşit olması lazım. Dirençler farklı. Bakın büyük dirençten küçük akım, küçük dirençten büyük akım geçer mi? Unutmayalım. Akım dirençsiz yolu tercih eder diyeceğiz. Burada R1 küçükse I1 büyüktür I2 denmesi lazımdı. E seçeneği yanlış ifade. Yedinci sorumuzda konularında çalışmalar yapılırken hangi fiziksel nicelik bilgisi kullanılır? Gemilerin yüzmesi. Kesinlikle arkadaşlar geminin yüzmesi ne ile alakalıdır? Kaldırma kuvveti ya da yoğunlukla alakalıdır. Geminin yoğunluğu suyun yoğunluğundan küçük olduğu için ne yapar? Gemilerimiz yüzer. Süt kaynağının yüzeyde toplanma, süt kaynağının yüzeyde kaymağının demesi herhalde yüzeyde toplanması. Evet, yoğunluğundan dolayı yağın yoğunluğunun daha az olduğu için yüzeyde sütün üzerine çıkıyor. Bu da yoğunluk öz kütle ile alakalı. Rüzgar oluşumu alçak ve yüksek basınç olayıdır. Bu da ısınan havanın basıncının düşmesi, soğuk havanın basıncının artması yani yoğunluğuyla da alakalıdır. Yani ısınan havanın yoğunluğu azaldığı için yukarı doğru çıkıyor. Soğuk hava yoğunluğu moleküller bir araya geldiği için aşağı doğru iniyor ve alt ve üstte basınç farkı oluştuğundan dolayı da rüzgar oluşuyor. Yine havanın yoğunluğuyla da alakalıdır. Öz kütleyle alakalıdır arkadaşlar. Burada evet cevabımız C seçeneği olacaktır.